Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihini okumaya devam ediyoruz. Bulunduğumuz kitap Kitab-ül İlm, ilim kitabı. En son yirmi üçüncü babta kaldık. yirmi üçüncü babın başlığı şöyle: Babul futya ve huve vaqifun ala'd-dabbeti ve gayriha. Hayvan üzerinde, bineği üzerinde olduğu halde fetva verme, fetva verenin babı yahut fetva vermeye dair bab. İmam Buhari bu bab başlığıyla hayvan üzerinde binekli haldeyken fetva verilebilir mi? Yoksa fetva vermek için özel muhitler, özel ortamlar, özel mekanlar mı icap eder? Fetva hayatın içerisinde hayatın bir parçası mı bu örnekte olduğu gibi? Yoksa özel mekanlarda, özel, özel zeminlere mahsur bir şey mi? Galiba bu konuyu irdeliyor olmalı ki Babul futya ve huve vaqifun aled-dabbeti demiş. Dabbe üzerine, hayvan üzerindeyken fetva verme babı. Bab başlığı bu kadar. Altındaki hadis seksen üç nolu hadis. Haddesena İsmailu. Bize İsmail anlattı. Kale dedi ki, Haddeseni Malikun. Bana Malik anlattı. An İbni Şihab'in, o da İbni Şihab'tan. An İsa ibn Talha ibn Ubeydillah, o da İsa bin Talha bin Ubeydullah'tan. An Abdullah ibn Amr ibn el-As, o da Abdullah bin Amr bin el-As'tan. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem vakafe fi haccetil veda'i biminan. Amr bin As'ın oğlu Abdullah anlatıyor. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında Mina'da durdu. Linnâsi, insanlar için. Yes'elûnehu, onlar da ona sorular sormaya başladılar. Fecâehu raculun, bir adam geldi ona. Fekâle, dedi ki, lem eş'ur fehalaktu kable en ezbaha. Farkında değilim. Tıraş oldum. Boğazlamadan önce, yani kurban kesmeden önce tıraş olmuşum, farkında değilim dedi. Fekâle, Hazreti Peygamber de ona dedi ki, İzbah ve la haraca. Şimdi git kurbanını kes, bir şey olmaz. Fecâehu âkharu. Sonra bir başkası geldi. Fekâle, dedi ki, lem eş'ur fenehartu kable en ermiye. Farkında değilim. Farkında olmaksızın Kurban kestim ee, şeytan taşlamadan önce. Şeytan taşlamadan kurbanımı kesmişim, e, yanlışlık olmuş, farkında değilim dedi. Ne gerektiğini sordu. Kale, o da ona dedi ki irmi ve la haraca. Git şimdi şeytan taşla, problem yok, sorun yok. Abdullah diyor ki فَمَا سُئِلَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem عَنْ شَيْءٍ قُدِّمَ وَلَا أُخِرَ اِلَّا قَالَ اِفْعَلْ وَلَا حَرَجَ. O gün Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kim geldi de e, şunu önce yaptım, şunu sonra yaptım, farkında değilim, yerlerini değiştirmişim e, dediyse, her ne sorulduysa Hazreti Peygamber onlara dedi ki ef'al ve la harac, git şimdi de onu yap, sorun yok diye anlatıyor Abdullah bin Amr bin As. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem herhalde bu fetvayı verdiği esnada bineği üzerinde olmalı ki İmam Buhari bab başlığını böyle atmış. Babul futya ve huve vakifun aled-dabbeti. Bu babın altında bir tek bu hadis var. Bu hadisin dışında başka bir hadis yok.
Hadisin metninde hadisin metninde at bir bineğin üzerinde olduğu yazmıyor mu?
He?
Hadisin metninde bir binek üzerinde olduğu yazmıyor.
Yazmıyor. Yani hadisi okuduk.
Nereden almış?
Hadiste işte herhalde vakafa fi haccetil veda bi Mina. Mina'da durdu. Bu duruşunu herhalde binek üzerinde olduğunu düşünüyor. Yahut başka bir rivayet ile bunun ee, şeyini alıyor, bilgisini alıyor. Eğer konuyla ilgili başka bir şey yoksa yirmi dördüncü baba geçiyorum. yirmi dördüncü babın başlığı Men ecabel futya. Tabi bunlar Kitabul İlim'de zikrediliyor. İlim bölümünde. Çünkü ilme dair konular bunlar. Bilgi sorulması, fetva istemek demek, bir kişiden bilgi sormak demek. Bir bakıma fetvayı isteyen kimse bilgi talebesidir. Bilgi isteyen kimsedir. Talebe makamındadır. Fetvayı veren kimse de esasında hoca makamındadır. Bilgiyi dağıtan kimsedir, hocadır, öğretmendir. Bu bakımdan ilim babına e, taalluk ettiği için, bu konuyla ilgili olduğu için İmam Buhari bunları buraya almış. yirmi dördüncü bab Babu men ecabel futya bi işaretil yedi ve ra'si. Hadis rivayetinin ilk dönemlerdeki e, aktarım biçimlerindeki e, örnekler çoğunlukla fetva üzerine kuruludur. İnsanlar hep bir şeyleri merak ettikleri için, hangi ibadeti ne biçimde yapacaklarını öğrenmek istedikleri için yahut başlarına gelen herhangi bir sıkıntıda çözümü araştırdıklarında hep fetva yoluyla, yani hocalara, bilenlere E, sorarak öğrenmek istemişler. Pek çok hadisin aktarımı, pek çok hadisin nakli bu saik üzerine gelişmiş. Daha sonradan hadis rivayet e, geleneği, öğrenci, hocalar, hadis meclisleri, rihle vesaire e, ortaya çıkmış. Ama öncesinde son derece tabii etmenler hadis rivayetinde e, muharrik güç olmuş. yirmi dördüncü bab Babu men ecabel futya bi işaretil yedi ve ra'si. Fetvayı e, baş hareketiyle yahut el hareketiyle cevaplamanın babı. Fetvaya böyle böyle fetva verilir mi? El işaretiyle yahut baş işaretiyle fetva verilir mi? İmam Buhari buna dair bir başlık açmış ve e, verilebileceğine işaret ediyor. Bu babın bab başlığının altında seksen dört nolu hadis var ilk önce. Haddesena Musa ibn İsmail. Bize Musa bin İsmail anlattı. Kale dedi ki Haddesena Vuhaybun, bize Vuhayb anlattı. Kale dedi ki Haddesena Eyyubu, bize Eyyub anlattı. An İkrimete, o da İkrime'den. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'tan. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem suile fi haccetihi, e, haccında kendisine şöyle soruldu. Bazı sorular soruldu kendisine. Fekale, o da dedi ki veya soran kişi dedi ki zebehtu kable en ermiye, şeytan taşlamadan boğazlamışım. Hazreti Peygamber de feevma'a biyedihi, eliyle işaret etti. Kale işaretini ve la harac, sorun yok şeklinde yorumlamış İbn Abbas. Bu rivayet deminki e, Abdullah'ın rivayetini, yani Amr bin As'ın oğlu Abdullah'ın rivayetini destekliyor. Aynı sahnelere İbn Abbas da tanık olmuş olmalı ki benzer şeyi anlatıyor İbn Abbas. Hazreti Peygamber'e haccında bazı sorular soruldu diyor. O sorularda فَقَالَ ذَبَحْتُ قَبْلَ أَنْ أَرْمِيَ demişlerdi ki işte ben kurban kestim e, taşlamadan önce. Gerçi İbn Abbas'ın yaşı oldukça küçüktür. Bu sahnelere tanık olmamış. Bunları sahabeden de duymuş olabilir. Kendisi sahabi olduğu için aradaki sahabeyi çoğunlukla zikretmez. Bu örneklerden biri de olabilir büyük olasılıkla. Zebehtu kable en ermiye. Boğazladım e, taşlamazdan önce dedi. Hazreti Peygamber de eliyle sorun yok işareti yaptı. Nasıl yapılır bu işaret?
Böyle olabilir yahut problem yok şeklinde. فَاَوْمَأَ بِيَدِهِ eliyle işaret etti. Kâle bir başkası dedi ki halaktu qabla en ezbaha, boğazlamadan önce tıraş oldum. Yani kurban kesmeden önce tıraş oldum. Ona da فَاَوْمَأَ بِيَدِهِ eliyle işaret etti. Problem yok diye, sorun yok. Ee, git şimdi de kurbanını kes manasında. İbn Abbas rivayeti bu şekilde. Onun altında seksen beş nolu rivayet var. Haddetena el-Mekki ibn İbrahim, bize el-Mekki bin İbrahim anlattı. Kâle dedi ki Akbarana Hanzala ibn Ebi Sufyan, bize Hanzala bin Ebi Sufyan haber verdi. An Salim'in, o da Salim'den. Kâle dedi ki Semi'tu Ebu Hureyre'te, Ebu Hureyre'yi işittim. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarıyordu. Kâle dedi ki Yukbadul ilmu, ilim kabz edilecek, yani çekilip alınacak, sökülüp alınacak. Ve yadharul cehlu vel fitenu, cehalet ve fiten, cehalet ve fitneler zuhur edecek, yaygınlaşacak. Ve yekthurul hercu, ve herc çoğalacak. Kıyle dendi ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, ve mel hercu, herç dediğin nedir? Fekale hakeza biyedihi feharrafaha keennehu yuridul katla. Diyor ki eliyle şöyle yaptı, sanki ölümü kastetti. Ravinin Hazreti Peygamber'in el işaretinde el işaretini yorumlaması bu şekilde. Keennehu yuridul katla. Ölümü kastetti. El ile e, ölüm işareti yapmış. Hazreti Peygamber'in burada verilen soruya yine e, el işaretiyle cevap vermesini İmam Buhari e, el ve baş işaretiyle verilen soruya cevap babı altında zikrediyor. seksen altı nolu hadis.
Hocam, bu hadisler bir de başka yerde mesela kurban kesimiyle ilgili hadisler gibi bir yerde geçebiliyor mu?
Ha,
Yani bu, bu hadisi bu başlığa koyduğum gibi işte
tabi eğer hadisin içerisinde işte konu hacca taalluk ediyor mesela.
hac
İmam Buhari hacda da elinde aynı konuya dair başka hadis yoksa koyuyor.
tekrar mı koyuyor?
Ama elinde başka hadis varsa istediği konuya dair onu koyar. Mümkün olduğunca tekrardan kaçınmak istiyorlar ama bir hadis tek bir konuyla sınırlı olmadığından tekrar işin doğası gereği gerçekleşiyor. İmam Buhari bundan içtinab etmek için bir başka